Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çiçekli krem cenk yazmamın üzerine görmüş olduğunuz içerisinde bulunan renklerdeki iplerimi kullanacağım ve ağır duran, sık iğneli, çok gösterişli bir modelin yapılışını sizlere anlatmaya çalışacağım. Hatırlatmalarımı yapıp hemen modele geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız öncelikle abone olup yandaki zil sesinden üsttekini tüm olarak aktif ederseniz paylaştığım yepyeni iğne oyası modellerimi kaçırmadan izlemiş olursunuz. Destek için de videomun altındaki beğeni butonuna basıp yorumlarda düşüncelerinizi paylaşırsanız desteklemiş olursunuz. Destekleyen herkese şimdiden teşekkür ediyor. Hemen bugünkü modelimin yapılışına geçiyorum. Şöyle ön hazırlık olarak yeşil ipimle beraber zürafamı hazırladım. Yine yeşil ipimi alıp zürafamın üzerine koydum. Hem zürafamın hem de iğnemin üzerine koyup şöyle iki katlı olan alttaki ipimi de altından iki kere doluyorum. Düğümümü atıyorum. Yanındakine geçip altından iki kere doladım. Çektim. üç zürafa yaptım. Son yaptığıma geri gelerek ara modelimi oluşturacağım. Bunun için bir tane pırpır yaptım. Yukarıya alıp şöyle kendi dibine iniyorum. İnerken parmağımın ucuyla da şurayı şöyle tutup bir tane sinek kanadı yaptım. Yanındakine indim. Bir tane daha zürafa yapıp buradan yine geri geliyorum. Yine kendi dibine iniyorum. İnerken şöyle parmak ucumla tutuyorum ve aşağıya indiriyorum. Bu şekilde ara modellerim olacak. Bir tanesini boş bırakıyoruz ve yanındakine pırpırımı yapıp üzerine düğümlüyorum.
Şimdi zürafa yapacağım. Başlangıç olarak istediğiniz aralıkta yapabilirsiniz. Model çıkardığım için ve modelin başı olduğu için üç tane bana yeterli. Şimdi burada zürafamı devam ettireceğim. yedi, sekiz zürafa oldu. Burayı ona tamamlayacağım. Şöyle ortaya motifimi koyacağım için şu yanlarına çok yakın olmaması için dokuz, on oldu. Onuncusundan da yine geriye geliyorum ve yine ara modelimi koyuyorum. Ara modelimiz bu şekilde kolay bir model. Hemen ben devamını ek getireyim. Şöyle bir motif koyacak kadar daha yapıp geleceğim. Şöyle modelimin altını hazırladım. İpimi de aldım. Buradan tam ortadakine üç, dört, şurası ortası oluyor. dört de bu tarafta var. Tam buradan tutturuyorum. Şöyle ipimi iğnemin üzerine alıp düğümümü atıp buraya zürafa yapacağım. Sık iğneli olduğu için iki kere dolayarak devam ediyorum. Baştakini alacağım. Karşıya atlatıyorum. Artırma yapacağım. Hem buradaki zürafada hem de yanındaki her başa geldiğimde. üç oldu. beşe kadar çıkalım. dört, bir sıra daha devam ediyorum.
beş tane zürafamızı yaptık. Şimdi buradan şu birini atlıyorum, ikisini de atlayayım. Birini atlayıp yanındakine iniyorum. Şöyle yanındakine bağladım. Çok gevşek olmasın, biraz daha gergin bir şekilde bağladım. Buradan yanındaki ilk zürafaya çıkıyorum. Buradan da baştakine geçiyorum. Birini atlayıp baştaki onun yanındakine yine gergin bir şekilde şöyle indirdim. Son yaptığımın dibine bir tane düğüm atıp içerisine zürafalar yapıyorum. dört beş tane yapalım. beş oldu. En baştaki zürafaya karşıya alıyorum. Yanındakine batarak eksiltme yöntemiyle bir kalana kadar zürafa yapacağım. Altta beş ile başladık. Burada dörte düşürüyorum. dört, üç, iki, bir diye ineceğim. Şöyle aradan dikkat edip kaçırmadan Şimdi bu sırada üç zürafaya düşürüyorum. Şöyle sonuncunun da ortasına düğüm atıp yanlarından batarak aşağı ineceğim. Şöyle her birine batıyorum. Buradan şuradaki araya geçiyoruz. Önce dibine bir tane düğüm attım. beş tane zürafa yapacağım. Şimdi videomuz çok fazla uzamasın. Yine aynı şekilde şöyle üç, dört, beş tane zürafa. Buradan da eksiltme yöntemiyle aynı şekilde bir kalana kadar iniyorum. Buradan buraya geçiyorum. Dibine bir tane düğüm atıp beş tane zürafa ile yaprağımı hazırlayacağım. Modelim hazırladıktan sonra geleceğim. Modelimin diğer rengini de tamamladım. Gül kurusu rengimiz de çok güzel oldu. Şöyle maviyi de hemen yapalım. Altındaki iki zürafadan tutturarak bir yuva oluşturacağım burada. Yan yana ikisine de batıyorum. Yanındaki diğer zürafa ile birleştirip buraya bir tane küçük zürafa yaptım. Bunu da içinden düğüm atıyorum ve çok fazla küçük olmayacak şekilde şöyle büyüklüğü pırpırlarım var. Şöyle hepsini eşit boyda yaparak şu dört tane pırpırımı yaptım ve hepsini kesiyorum.
Şöyle tırnak ütüsüyle bastırdım. Normal ütü yapmadım. Modelimi bu şekilde tamamladım. Şu aralığı ben ilkin on tane zürafa yapmıştım. Daha fazla yaparsanız modelinize e, büyük olduğunda, benimkiler büyük düştüğü için yeniden arasını yaptım. dört bu tarafta, dört bırak, bu tarafta bırakarak beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, yine on beşe yakın e, zürafa yapıyoruz. İstediğiniz aralıkta yine yapabilirsiniz. Yakınlığını kendiniz belirleyin. Şöyle bu tarafa dört tane var. Bu tarafta da dört tane var. Bu şekilde on beş tane zürafa olmuş oldu. Modelim de tamam bu şekilde. Dediğim gibi çok gösterişli, çok şık, güzel bir model. Yazmamla da uyumunu zaten görüyorsunuz. Şöyle yazmamız Cenk'in krem yazması. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Beğenen, yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Desteğinizi bekliyorum. Destek veren herkese de teşekkür ediyorum. Bir sonraki yepyeni bir modelimde daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.